Bir de arkadaşlar, bu birlikte Roblox'ta ücretsiz eşya- eşyalar nasıl alınır videosunu çekeceğiz. Hemen başlayalım şöyle. Buraya jewelry ha, çıktı şu. Alttaki bastık mı? Burada kaç tane oyunumuz var? bir, iki, üç, dört. dört tane oyunumuz var. Şu dördüncüye gireceğiz. Şöyle girelim bir tanesine. Buna girdik. Burada ben hepsini yapmıştım. Dengeli bir harita tasarlama. Buraya giriyorsunuz. Cevaplar cevapları sallasanız bir şey gerektirmiyor. Yani sal salla sallasanız bir şey gerektirmiyor. Sallıyoruz. Heh. Bize verdi. Şöyle. Hemen şöyle yapalım. Tamam. Bize şu çantadan verdi. Gördüğünüz gibi. Burada kanatı kanat verecek herhalde. Bir bakalım. Sallayalım. Evet. Hemen şöyle bakalım. Vermiş mi? Şöyle girelim, açılsın. Heh. Heh, bak şöyle bir şey vermesi gerekiyor. Böyle ejderha kafalı bir şey. Böyle vermesi gerekiyor. Böyle. Başka ne var? Bakalım başka ne verecekti. Bundan bir şey vermeyecekti. Heh. Şu verecekti. Bunu verecekti. Bir de şunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi oyuna tekrar gidiyoruz. Geziyoruz. Create Tourist. Şu oyunu bitir. Şu Create Challenge ilk baştaki oyunu bitirdik. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Ben geçelim bakalım. Abone olmayı unutmayın. Like, video güzelse like patlatın. Dediğim gibi. Hemen başlayalım. Şöyle bir alan var. Şurada doğuyorsunuz. Şurada doğdunuz ya. Bu alana gidiyorsunuz. Bu alandan da gidiyorsunuz. Böyle tıklıyorsunuz. Bir dakika. Heh. Hepsini yapmıştım. Şöyle birinden başlayalım. Hemen soruları sağlayalım. Bir şey değil zaten. Tamam, güzel.
Sorular biraz uzun olabilir. Bundan bir sıkıntı yok. Heh. Bize şu kanatlar ya, şu robotun üstündeki şeyi verdi. Bir daha tıklıyoruz. Şimdi ikinci şeye geçiyoruz. İkinci şeye de. Bunun ismi de bir dakika ne verdi? Burada pek gözükmedi işte. Siz oynayın, oynayın görün. Şöyle soruları sallayalım. Bakalım. Heh tamam. Güzel. O ismi neydi? Critic Challenge Quiz miydi? Öyle bir o. İşte adı o. Bu farklı bir oyun. Heh, bize bundan verdi. Uzaylıdan verdi. Üçüncü bitirdiğimize göre dördüncüye geçelim. Burada herhalde şey verecek. Ee, altı verecek. Üstler verdi. Şu anda art, altı verecek herhalde. Kıyafet olarak. He bak. He, benim elim çıkmadı ama şöyle bir şey var. Bunu da yaparak şu kullan, kullanabilirsiniz. Böyle. Güzel bir şey. Şunları da şöyle yapalım. Şu ar arkasındaki şeyi verdi bize. Ve en son en sondakine geçiyoruz değil mi? En sondakine geçiyoruz. Ben dört oyunda da hepsini yap, yapmıştım. Heh bak arkasındaki şey bu. Bu tavsiye şu. Roblox'a ilk başlayanlar hiçbir kıyafeti olmuyorlar. Ve kıyafet almak isti istiyorum diyenlere gelsin. Şimdi bitti. Bakalım neler vermiş. Aldığım için nokta çıkmayacak.
Ha, bir de şöyle bir şey vermişti. Bakın. Bir de ne vermişti? Başka bir şey vermedi herhalde. Şöyle bir şey verdi bize. Ne, ne var? Ha, burada bir şey yok. Front'ta bir şey yok. Ha, şu ve şu ve şu verdi. Bu tavsiye Roblox'ta ilk başlayanlar için. Roblox'u hiç bilmiyorsun. Ya biliyorsun ama ya nasıl oyun, oynamayı biliyorsun ama kıyafetin yok. Bize bunlardan ver. Bu, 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 bu. Yok. Bu başka bir şeydi. Bu başka bir şey. Bu başka bir oyundan mıydı? Ee, hatırlamıyorum. Bunlar başka bir oyundan da herhalde. Bunları verdi. Sonra bir daha oyunumuza gidiyoruz. Ha, şu ikisi, şu ikisini video biraz uzun olmasın. Şu ikisini siz yapabilirsiniz. Şu iki şey var ya. Şu şu kütüphane olan, bir de dinozorlu olan. Hı. Şimdi bir tane oyuna gireceğiz. Bu oyun hangi oyundu, bir dakika. E, gerideyiz herhalde. Ha. Şöyle Island of More Mo diye bir oyun. Şimdi ben hemen yazdınız mı? Yazmışsınızdır. Videoyu sarıp geri yapabilirsiniz. Hemen buraya not almıştım. Şunu almıştım. Şuraya burada doğduğunuz zaman mı? Burada doğdunuz. Burada geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Interact için tıklayın diyorsunuz. Buradan kodu kullan diyorsunuz. Tamam. Bunları ben aldığım için sesi şöyle bir kod V K A Post diye Post diye bir kod. Bunu da kullanın. Başarıyla kodlandırdı. Ben bunları aldığım için şey oldu. Aldığım için ödül şu yanda gelmedi. Gate.
Get more moving moving. Ha. Başarılı kurtarıldı dedi. Şimdi üçüncü kodumuza geçiyoruz. Beach beach bir dakika, beach lab. Hemen yazın. Yanlış yaptım bir dakika. He. Şey yapıyorum. Tamam. Kod. Kodumuz. Tamam. Bu arada kodumuza geçelim. Ee, wall. Videoyu sarıp tekrar bakabilirsiniz kodlara. Videoyu sarıp ya durdurup. Wall. Liye. Tamam, kodumuz bu. Şöyle bir kod. Tamam. Bunu alalım. Başarılı kurtarıldı. Başka kutumuz vardı. Ee, sekiz. Heh, üç kodumuz var. Biraz zor olabilir. Videoyu demin söylediğim gibi videoyu geri sayıp ve durdurup yapabilirsiniz. Bunu da aldığımıza göre kodlarımız bit- bitmiştir. Hemen göstereyim aldığımızı.
Şöyle bir kulaklık geldi. Bu güzel bir kulaklık gerçekten. Daha ne vardı? Daha buradan bir şey gelmemiş. Işte. Evet, bak şöyle bir gözlük geldi. Bak böyle. Şöyle bir gözlük geldi. Bu güzel bir gözlük. Değişikten bir şey gelmemiş. Sonra şöyle bir şey gelmişti herhalde. Bakın. Şöyle güzel takar mısınız bilmiyorum. Şöyle güzel bir asa geldi. Böyle buz asası gibi. Bunları takın. Güzel bir asa şöyle. Ve bu ve bu Build iti al it. Yani böyle bir çanta geldi. Şunu tak, bunu da takabilirsiniz. Başka bir şey geldi mi? Bir bakalım. Faces'ten bir şey gelmemişti. Tuttum bir şey gelmiş miydi? Yok, şu ana kadar bundan bir şey gelmedi. Güle güle arkadaşlar. Bugün güle güle. Abone olmayı unutmayın. Bu video yararlı olduğunda like atın. Bu video yararlı olduğunda abone olun ve like atmayı unutmayın.